Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Velhamdülillahi rabbil alamin. <clears throat> Riyazu Salihin dersimizde yine aynı konuya, giysilerin uzunluk ve kısalığı ile alakalı konumuza devam ediyoruz. yedi yüz doksan sekiz numaralı hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu teala anh'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edilmiştir. O şöyle dedi. Bir adam elbisesinin eteklerini yerde sürüyerek namaz kılıyordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam ona git abdest al buyurdu. O da gidip abdest alıp geldi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ona tekrar git abdest al diye emretti. Bunun üzerine orada bulunanlardan bir kişi, ya Resulallah, niçin ona abdest almasını emrettiniz de sonra sustunuz diye sordu. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz de o elbisesini yerde sürüyerek namaz kılıyordu. Şüphesiz ki Allah elbisesinin eteğini yerde sürüyen kimsenin namazını kabul etmez buyurdular. Açıklamalarda hocalarımız şunları yazmışlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabının ibadetlerini ve davranışlarını takip eder. Bunlardan düzeltilmesi gerekenleri düzeltir. Zamanında gereken uyarıları yapardı. Onların gizli hallerini asla araştırmaz. Ashabına da başkalarının gizli hallerini araştırmaya ve öğrenmeye çalışmamalarını tavsiye ederdi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabın hareket ve davranışlarından tasvip ettiği fiiller sünnetin takriri kısmını oluşturur. Takriri sünnette tıpkı kavli ve fiili sünnet gibi İslami hükümlere kaynaklık vazifesi görür. Bu sebeple Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tasvipleri de Müslümanlar nezdinde büyük önem taşır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin elbisesinin eteklerini yerde sürüyerek namaz kılan kimseyi abdest almak üzere iki defa göndermesi onun giyim tarzı sebebiyledir. Çünkü o zat kıyafeti kibir ve kendini beğenme duygusunu ortaya, o zatın kıyafeti kibir ve kendini beğenme duygusunu ortaya koyuyordu. Abdest alıp temizlenmesi, bilerek veya bilmeyerek işlediği bu günahlara kefaret olacaktı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, kul güzelce abdest aldığı takdirde Allah onun geçmiş günahlarını bağışlar buyurmuştur bir başka hadis-i şerifimizde. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o kişinin namazının Allah tarafından kabul edilmeyeceğini söylediği halde namazı tekrar etmesini istememiştir. Nitekim orada bulunan sahabilerin de dikkatini çeken bu hususu içlerinden biri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a niçin onu abdest, niçin ona abdest almasını emrettiniz de sonra sustunuz diye sorma ihtiyacını hissetmiştir. Çünkü onlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o kişiye namazını tekrar etmesini de emreder diye bekliyorlardı.
Oysa bundan anlaşılan şudur. Bir insan kibir, büyüklük taslama ve kendini beğenme duygusu içinde namaz kılarsa, bu namaz şeklen sahih olsa bile kalbi ve gönlü manevi kirlerden arındırmaz. Dolayısıyla Allah katında makbul bir namaz olmaz. Yoksa şeklen kılınan namaz sahihtir. İbadette asıl olan şeklen sahih olması değil, Allah katında makbul olmasıdır. Bunun için ibadetin zahiri şartları kadar batini şartlarına da riayet etmek gerekir. Hadis-i şeriften öğrendiğimiz üç konu saymış hocalarımız. Bunları da okuyup bitirelim inşallah. Bir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabilerin beşeri ilişkileriyle olduğu kadar yaptıkları ibadetlerle de ilgilenmiş, tashihi gereken hususları bizzat kendileri düzeltmişlerdir. Bu hadis-i şeriften bunu gördük, bunu öğrendik. İki. Abdest almak ve bu yolla temizlenmek bir takım günahlara kefarettir. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. Ve son olarak üç. İbadetin Allah katında makbuliyeti için zahiri şartların yerine getirilmesi kadar kalp ve gönülle ilgili olan batini şartlara da riayet etmek gerekir. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda tatbik edebilmeyi, bizden sonra gelecek nesillere, uygun ortamlarda çevremize, arkadaşlarımıza Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu hadis-i şeriflerini hem kavlen hem de uygulayarak fiilen gösterebilmeyi hepimize Rabbim nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıdâen lillahi teala'l Fatiha ma'as salavat.